Evet, Rush modundayız. Iberian Offense haritasında, Assault sınıfında NVO silahımızla editledik silahımızı. Silahımızla yargı dağıtacağız birazdan. Slightly improves aiming speed. Improves aiming. Aslında şunu taksak, buraya da bunu taksak daha mı iyi olur sanki? Bir de böyle deneyelim. Bir de bu sefer atak tarafındayız. Haydi bakalım. Saldır, hücum. Oo. Biraz silahın recoil'i fazla oldu. Yok ettim orayı. Yok ettim var ya. Yok etmeye de devam ediyorum. Uf, onu da aldım. Yok ettik orayı. Biri de beni uf kaldırdı. Reload. Uf. Revive da geldi. Baba şuraya bir bomba atsanıza ya. Yok ettim. Gir artık. Aa, bir girin artık. Kaç kill daha alacağım orada. Ulan adam beni kaldırıyordu. Yanlışlıkla kalktım. Kaç kill daha alacağız oğlum? Da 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 da. Bundan sağdan girsem aslında oraya daha mı iyi olur? Ya da dur, hazır bombam varken bir şey deneyeceğim. Şöyle bir bomba attım. Ay senin ben. Ben şuradan gideyim ya. Ne oluyor lan? Başım döndü. Oğlum nasıl kuruyoruz bunu? Kurduk mu? Oğlum bunu armlamamışız ki. Heh.
We have armed explosives on Alpha.
Baba yardım edin. Bug oldu. Bilmiyorum, anlamadım. Az önce bir şeyler oldu ama. Baba bana yardım edin baba. Oh, ta geriden geleceğiz buraya. Ama alırız orayı da herhalde. Patladı, patlayacak. Hadi. Ben patlattım. Ben patlattım. Güm. Aha. Nice. Puan aldım mı ben orayı patlattım diye? Aldım galiba. Hadi abi artık spawn olayım. 100 saattir bekliyorum. Out. Aa, ben aldım lan bombayla, lol. <laughs> Nereden çıktın sen? Bu adam niye burada spawn oldu ya? O adam niye işaretli öyle? Ben ulti mi attım? Yok, atmadım. Oğlum doğalgaz borusu mu patladı orada, bir şey oldu. Ohoho, orası çok kalabalık. Beni kaldırsana, beni kaldırsana, beni kaldırsana. Çek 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 çek. Alan arkadan adam geldi. Püh. Aldık aldık, yardık ya adamları. Ah, diğerine de geçebilsem hızlıca. Med var mı? Yok. Medic! Oha, ağanın içinde eleman. Niye kurmadın lan? Vallahi büyük sıçtık. Büyük sıçtık. Vallahi büyük sıçtık. Orası çok dar bu arada. Nasıl, ne yapacağız bilmiyorum orada. Aldılar geri. Ay sinek gibi anam.
Explosives armed on objective Alpha.
Abicim durduğun yere bak. Tükürüyüm durduğun yere ya. Kaldırın.
Lan sinek ağzıma girme artık.
We have taken the sector.
İkinci patlatışım bu arada.
Forces are retreating.
Sürekli patlatıyor babuşko. Babuş patlatıyor babuş. Battlefield mı? Battlefield'ı terk etmiyorum ya. Terk etmek istesem Alt F4'e basarım. Oo, çok kalabalık geldi. Oh. Kalk lan kalk.
Hostiles face total collapse. Attack now and secure the sector.
Aa! Lan 101 vurdum ölmedi. Adama 101 vurdum. Nasıl ya? Headshot attım, o kadar mermi attım ölmedi. Aa. Üstüme iyilik sağlık. Birine 32, birine 66 vurdum. Roketle, bombayla. Aa. Şaşkınlığımı gizleyemiyorum şu an gerçekten.
We have set charges.
Ay! Vurun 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 şunu, vurun şunu. Hem asist gelsin hem defuse ediyor, defuse ediyor, defuse ediyor. Adam defuse ediyor. Vur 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 vur. Abi vurun artık, lütfen vurun ya. Abi defuse etti adam. Hala siz 31'desiniz ama olmaz ki, yakışmıyor. Oğlum siz hala burada ne yapıyorsunuz? Bassanıza ileriye doğru. İkisini aynı anda vurmuşuz, güzel. Oy, çok kötü kaldım. Oğlum hepsi aynı anda gelmiş lan. Helal, çok iyisin. Aa, B'yi çözmüşler.
Ay aim niye açtım ki ya? Açmasaydım keşke. Aim açmaya çalıştık, öldük. Baba top fragger taşıyor, sırtladı, takımı götürüyor. B'yi acil almamız lazım. Bu son mu ya? Son olabilir bu arada. B'yi alırsak bitiyor galiba. Bir tane point kaldı abi, alırız. Adam marklamak çok zor bu arada. Adamın üstünde bile olsa aim'iniz tam üstünde olması lazım yani. Götünden vurdum adam bombayla. Hocam ben kuruyorum hemen. Allah. Kurdum. Ben kurunca alıyoruz genelde. Daha da kurdum. Adam üstüne yatmış oğlum şeyin. Alanın. Hadi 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 hadi. Ölmeyin lan, sakın ölmeyin. Abi öldüler ya. Ölmeyin abi. Abi ölmeyin ya. 49 kaldı hadi. Alıyor muyuz lan? Aldık sayılır. Hadi. Çok güzel bomba attım. Aldık. Boom! Baba Chulo. Baba Chulo üçüncüyü de patlattı. Baba Chulo yine kurdu, üçüncüyü de patlattı. Baba Top Fragger. Ulan son anda var ya, o iki defa öldük saçma sapan. Onlar da olmasa puanda da liderim. Top Fragger'ım. Rush modu da bu şekildeydi sevgili arkadaşlar. Battlefield 6'daki Rush modunda rakiplerimizi yargıladığımız efsane bir oyundu. Sevgili YouTube, eğer bu maçtan keyif aldıysan like atıp yorum bırakmayı unutma. Ve oyun hakkındaki görüşlerini de yorumlarda lütfen belirt bir sonraki videolarımızda. Görüşene dek hoşçakalın. Bay bay. Aktı ya, resmen aktı. Rank 8 olduk, lanet olsun dostum.